Ne demek olur aramızda böyle şey. Evet arkadaşlar.
Ya bu tüm suçu Ulaş'a atma.
Ya Creeper diyorum, yaklaşma Ulaş diyorum, Ulaş.
Ya Ulaş'ın zırhı var mı?
Böyle yürüyor. Aa Creeper.
Yok. Ula
Ya bir sus sen.
<laughs> Ulaş ama harbi A Creeper deyip ölür. Neyse. Al meşale.
Bir de yatak.
Yatak niye vereyim?
Beni kes, ben bir daha burada canlanayım girmek. Lan meşale gelmedi. Gelmiyor ki. Hala gelmedi.
Arkanda çünkü.
Bana vursa yem kalbim kaldı. Öleyim. Heh. Ben neden kestim? Bu savaş başlangıcı.
He.
Savaş başlangıcı.
Tahta lazım bana.
Bende vardı tahtalar. Ben aşağı doğru böyle merdiven.
Ulaş, e, Cem Cem sen neredesin şu an?
Aa kömür.
Ceviz.
Şu an işkence çekiyorum.
Ben ağaçları kırdım, fidanlarını ekersiniz artık. Gerçi bir fidan yetiyor.
Ulaş orada o düzenle. Düzenle.
Ben madendeyim.
E tamam patlatsan çok sen güzel.
Patlamış iki üç blok var. Birazdan düzeltirim ben orayı, boş ver. De portal şu an şimdi farklı bir yerde çıktı. Buradan direkt ne, e, bizim eve gidiliyor ya, oradan da Blaze filan keseriz.
Maden arıyorum şu an. Aşağıda full girdim.
Madene ihtiyacımız çok yok.
Ben kendime elmas set yaptım.
Başka bir isteğin? Neyse artık çok daha iyi. üç, bak benim sayemde üç saniyede normal bizim base'e gidip gelebiliyoruz. Kimin sayesinde?
Ali burada bir şey söyleyeceğim. Bir şey fark ettim ben.
Ha,
Biz base'den geri dönünce aynı yerde doğmuyoruz yalnız.
nasıl yani?
Valla bak. Git bir ende gir eşyan olmadan.
Nether'a?
Hı hı.
Evet. Biz şu an...
Sonra şey yap. Hani işte bahsettiğim yer var ya.
Yo, ben Nether'a girdim, oradan hemen iki blok gidince bizim şu an normal evdeyim.
E tamam geri oradan gir. Ne oluyor bak şimdi. Başka yerde doğuyorsun.
Aa suya vardım. Su.
Ulaş, burada sen bizim işsizlik eserinin yanında bir mob farmı yapmayı denemişsin ama.
Bak.
Ali ne yaparsan yapayım maden çık.
Ben orayı genişleter taş genişletir taş filan kazarsın diye sana gösterdim zaten. Maden, maden çıkmaz oradan.
Hiç.
Ben eskiden bir ara köy bulmuştum. Onun koordinat köy bulup koordinatını alıp ölmüştüm.
Aa bak.
Şimdi o koordinata gidip köylü getirmeye çalışacağım.
Iron Golem farmı için değil mi?
Evet de bin blok ötede en az.
Beraber gideriz o zaman.
Bin blok öteden köylü getirmek zor zaten.
Ali bende e, tasma var ya, tasmayı takarız.
Sonra çiftlik yapmamız gerekiyor bizim çiftlik.
Yo Cem, bu arada aynı yerde çıkıyoruz diyecektim de çıkmıyormuşuz.
<clears throat> Anladın değil mi şimdi? Ben de çünkü neydi? Girdim bir baktım Allah Allah.
Ve de elimde elmas balta var şimdi ben buradan bizim mekan nasıl bulayım?
Tekneye bir tane creeper oturmuş.
Sen de onun üstüne.
Oo Ali neler diyor? Ali Ergül tek... E, e,
Ey de Cem, ben buradan evi nasıl bulayım? Bu tahta şeyleri sen mi koydun? Merdivenleri.
Ben
Hı hı. Ben koydum.
Buradan çıkışı ben bulamam ki, imkansız. Neyse eve buradan hızlıca gideriz. Geri dönüşte de yüze yüze geliriz işte artık ne yapacağız? Hiç yoktan iyidir.
Hiç yoktan kötüdür bence.
Çok ayıp.
bayağı taş kastım da maden bulamadım. Taş, kömür ve bakır.
Boş ver, taş kazmak önemli. Hmm, yemek. Ben son çiğ morina bük- bükücüyüm.
Aha dört altmış dörtlük taşımız oldu.
Taşlan benim bir işim kalmadı da illaki lazım olur.
Burada niye buradan girdiniz ki? Buraya.
Nereden? He, yerin altındaki yer mi?
Ali ağaçları ekin tamam mı?
Hı hı.
Taş kazmak için.
Ada ben Ali ben buradan uzağa bir ada yapacağım topraklarla. He.
Buradan uzağa değil, hemen yanına bir de tahta adası yapalım bence.
Dur.
Ulaş.
Annem çağır.
Ha, Ali.
Hı?
Ben yolu taşlardan çekeceğim.
Bir de sizden bir rica, bensiz farm'a gitmeyin. Farmın girişinde creeper'lar spawn oluyor.
E, su koydum ya ben oraya.
Ve ha yo, ben orayı hallettim de bir de ben buraya bir toprak yol yapmıştım. Yolu yanlış yöne doğru yapmışım. Onu kıracak, kırıp bir daha yapacağım. Ve beni tekneye oturmuş creeper var. Oyun istiyor galiba. Ulaş parkuru izle şimdi.
Ben de işte buradan çekeceğim yolu.
dört stack çubuk yaptım tüm tahtalarla. Cem bu ne?
Bir bekle, bana güven bak. Oraya çok güzel bir şey ekleyeceğim. Ali senin en sevdiğin renk pembe değil mi?
Pembeyle blok yok ki bizde hiç.
Sen söyle pembe, en sevdiğin renk pembe değil mi senin?
Hı hı.
Tamam.
Ali Piper'a ne oldu?
Piper pembe mi?
Piper'ı demek sattın ha pembe rengini.
Piper renk mi?
Piper'ı sattın
Ulaş beyni yok.
Ben
pembe.
Ulaş'ın beyni gitti.
yere <laughs> yere yumurta attım, eğer civciv çıkarsa kesmeyin. Umarım farm çalışıyordur.
Bir bakayım. Uf. Mükemmel olmuş.
Farkındayım.
Şöyle. E, toprak var mıydı? Ali topraklara ne oldu?
Hepsini farm'a harcadım.
Toprak kasmam lazım.
Farm niye çalışmıyor? Ulaş'ın suçu.
Senin yüzünden, senin yüzünden dolayı. Canavarlar senin tipini görünce korkudan doğmaktan vazgeçti.
Cidden farm çalışmıyor ama.
Hayatını yaşıyor. Neden kafayı millet bakmıyor mis gibi. Yiyorlar, oluyorlar, yiyorlar, içiyorlar, deşarj oluyorlar.
Allah Allah.
Sen mis gibi işten eve
Acaba yukarıda ışık mı var?
Orada sanki
Şimdi bir Ulaş'ın kı- yaptığı ve benim kırdığım merdivenleri tekrar koyup bir bakacağım.
o kadar şey değil.
Allah Allah. Hiç mob spawn olmamış.
Öyle çirkin duruyor, öyle ihanet duruyor. Vallahi bak o kız güzel bir kızdı, düzgün baba olsun bak. He.
Neyse ben bir on dakika falan bekleyeyim.
Orada yakışmamış.
Bir iki üç dakika A F K'yım.
Yani de almışsın, o suratın ortasına onu koymuşsun. Deli diye bana dönüyor.
Çalışması gerekiyormuş.
Ben de benim dedim, ben aldım şu suratın peşinde. Dedi niye yaptın ama dedi, çirkin oldu. Çünkü ben onu nerede yaptırdım? Buraya şey aldım. Kime ben dedim ki o kadar artık ilgili her şeyi söylüyor ki. Dedi ya dedi, iyi fena değil. Ya bu kız nasıl başlamış artık çok iyi işlemiş dedi. Çok yakışmamış değil dedim ya. Artık eskiden anormal bir değil ya böyle yakışıyordu dedim. Yani artık eskiden bana güzel geliyordu. Şimdi artık böyle bir yaklaşık duruyor dedim. Yoksa e, bak yani yok.
Ali yaptım.
Yani güzel güzel duruyor dedim.
Taşlarda çektim yolu da.
Altından işte. Güzel bana niye? Ama o güzel.
Ali tam dört altmış dörtlük taş harcadım.
Yani boş bir kızdı.
Ben End'e gideceğim. Bana End'in koordinatlarını.
Ha, bir
Ali, do you speak Turkish?
Farm çalışmıyor.
Çalışıyordu ben dün girdiğimde.
Ulaş dün girdiğinde farm bitmemişti. Nasıl çalışsın?
E, canavarlar geldi. Ben aşağı attım onları kestim.
Zombi spawn olmuyor. Tüm yolculuğum bir yalanmış.
E, spermi alalım kırıp. Ya Ali sen...
Ya spawnları alsak hile de.
Hayır, madenden.
Nasıl oldu?
Yoldaş madenli spawn
Merdiven.
E, nasıl olmuş Ulaş bir gel.
çalışmıyor. Her şey bitti.
Ali merdivenlerle çıkma zor bu arada, su daha kolay.
Ha tamam çalışıyor. İlk zombi düştü. Ulaş Cem.
Ben yukarı çıkıyorum zaten, geldim sayılır.
Niye?
İlk zombi düştü.
Ali neden bu kadar yükseğe yaptın?
Öyle olması gerekiyor. Bir de yarım kalbim var, vurma bana. Ya tam Creeper da düştü, çalışıyor.
Bu niye gidiyor? Oğlum.
İçlerinden daha eşya çıkmadı ki.
Bana bir kılıç yapsam. Ali kılıçlık malzemen var mı?
Ulaş bak. Çalışıyor.
Ya Ali bana azıcık malzeme versene.
Cem başardık. İçinden çok fazla item çıkıyor.
Ali bana azıcık malzeme.
Bak üç tane barut oldu. Ulaş al.
Ali bana. Eyvallah.
Bununla kasıl biraz da geri getir.
Gelmedi gelmedi gelmedi.
Tam.